Ee, saç dökülmesine karşı tedavi yöntemleri. Aslında burada ben çok seviyorum. Anadolu'da bir söz var. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Her hekimin saç dökülmesine karşı izlediği tedavi protokolleri farklılık gösterir. Tabii ki ortak noktalar vardır ama ben biraz daha kendi yöntemimden bahsetmek istiyorum. Ben saç dökülmesi şikayetiyle gelen her hastada öncelikle detaylı bir saç check-up yapmayı tercih ediyorum. Ee, ve bu tahlil sonuçlarından sonra, analizden sonra hastama ağızdan destek tedavisi başlıyorum, lokal destek tedavi başlıyorum. Bir de tabii ki girişimsel, işte iğneyle, e, dermapenle uyguladığım elektroporasyonla P R P, mezoterapi gibi ya da kök hücre tedavileri gibi böyle geniş kapsamlı olaya bakıyorum. Kombinasyon tedavilerinin yararına çok inanıyorum. Sadece P R P, sadece mezoterapi yerine vücudun ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri güçlü saçlar için, saç dökülmesini engellemek için ağızdan yerine koyup depolarını doldurmayı çok önemsiyorum. Lokal spreylerle bölgesel saç köklerinin kanlanmasını arttırmayı çok önemsiyorum. Ya da dihidrotestosteron hormonuna karşı bir savaş açabiliyoruz lokal spreylerle. Bu üçlü kombinasyon tedavisi bence saç dökülmesine karşı bizim kliniğimizde fark yaratan uygulamalar.